Merhaba arkadaşlar. Sevgi çiçeklerine, bahçeme hoş geldiniz. Bugün orkideden alıp kayke ya da keyke diyorlar, tam bilmiyorum. Öyle çıkarmıştı. Onu alıp e, çoğaltayım diyorum. İlk defa yapacağım. Nasıl olacak? Tutacak mı, tutmayacak mı bilmiyorum. Evet, görüldüğü gibi bayağı kökleri çıktı. Burada da bir tane var ama bu daha küçük. Şöyle bayağı coştu. Şu arasında çıkıyor. Herhalde oradan e, çiçek sapı olacak. Videolarda görmüştüm. Coşturan kür diye. E, kabartma tozu, yani kuru maya, şeker, bir buçuk iki litrede karıştırıp bir paket e, beş dakika falan tutup, ama tabii ki suyla e, açıyorsun. Ondan sonra bir çay bardağı, yarım çay bardağı veriyorsun. E, diğer çiçeklerime falan da uyguladım ve gerçekten faydasını gördüm. Gördüğünüz gibi bir sürü verdi kök. Çeken olmadığı için tabii ki bana biraz zor olacak. E, videolarda gördüğüm kadarından bu e, birinci boğum oradan, köklerin oradan keseceğim ve e, bunu e, karışıma işte toprağa, e, dal parçalarına falan ekmeyi düşünüyorum. Bakalım, kısmet. Kestim. Şöyle bunu şimdi ekeyim. Evet, çok sesler de geliyor. Bizim önümüzde çocuk parkı var. Küçük bir çocuk parkı. Şimdi de gençler falan geldi. Geçen de de kadın çocuklarına bağırıyor. Öyle çekmişim e, orman güllerini. Kusura bakmayın. Yani oluyor burada. Her sabah bağırıyor çocuklara. Neyse. Şimdi <clears throat> birkaç tane taş koyayım içine. Ah, düşürdüm. Bunlar da hobi bahçeden getirdik.
Yeterlidir. Bunlar da böyle kabuk dal parçaları. Bauhaus'tan almıştık. Böyle toprağa yere e, ekip e, yani döküp çıkmasın ot falan diye. Bizim bir de o hobi bahçemiz var. Fakat artık e, pek uğraşamıyoruz. Çok otlanıyor, çok bitki var. Bayağı dört yüz elli metrekare. E, kızıma, damatıma orayı devrettik. Burada Almanya'da hobi bahçeleri e, kiralıyorsun. Senin olmuyor. Her sene de belirli bir miktar para ödüyorsun. İşte iki yüz üç yüz euro falan. Artık onlar ödeyecek. Eee, bin beş yüz euroya almıştık. Bütün e, Alman karı koca yaşlıydı çok. Ondan sonra e, bize bıraktılar. Öyle aldık. Bütün e, aletler falan, tabak, çanak her şeyleri bıraktılar. beş sene falan oldu. Çok güzel güller, çiçekler var. Ee, önceki videolarıma bakarsanız orada da görürsünüz hobi bahçesini. Evet, biraz kabuk yerleştirelim taşların üstüne. Evet. Biraz ben toprak da ekleyeceğim. Gübreli toprak aralarına. Şimdi bunu koymaya çalışıyorum. Şöyle ben kapatayım da yerleştireyim. Evet, şimdi, e, bir tane dalını dışarıda bırakayım diyorum. Şöyle dolduralım. Biraz bastıralım. Evet, şimdi tam ortalanmadı ama, e, idare eder herhalde. Bakalım. Can suyu verelim.
Bugün de hava bir açıyor, bir kapatıyor. Bismillahirrahmanirrahim. Evet, bol suladık. Böyle gelişmeleri göreceğiz. Bakalım. Bugün rüzgarlı bayağı hava. Bir açıyor, bir kapatıyor. Evet. Burası küçük. Ama hobi bahçem çok büyüktü. E, bu kadarmış. E, yine de yabancı yere gitmiyor. Kızıma, damadıma. İstediğimiz zaman gideriz. Şurada gülüm açtı. Daha doğrusu açıyor. Bir göstereyim bunları da. Bunu da saksısını değiştirdim. Sardunyamı buraya ektim. Resmen şey yani kadife gibi çok güzel. Bu da yaban mersini. Bauhaus'tan aldık. E, ya, e, yarı gölgede de olur demiş kadın. Göstereyim. Şunlar herhalde meyvesi olacak. Ama asitli toprak seviyormuş. Alet şey yaptım, ısmarladım e, şeyinden. pH'ini ölçmek için suyun, toprağın. Ona göre toprağını değiştireceğim. Daha büyük bir saksıya alacağım. Bu orman gülü de yavaş yavaş açıyor. Ve koyu pembe oluyor. Sonra biraz rengi açılıyor. Her yerinde tomurcuk var. Maşallah. Teşekkür ediyorum beni seyrettiğiniz için. Hayırlı günler. Herkese kolay gelsin. Sevgi çiçekleri sizler için. Hoşça kalın.